Değerli Kanal B izleyicileri, iyi akşamlar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Dün özel bir gündü. 6 Haziran Diyetisyenler Günü. Bu nedenle biz de özel bir konuk davet ettik. Başkent Üniversitesi İzmir Hastanesi'nden diyetisyen Fatma Likos hanımefendi. Fatma Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün konumuz sosyal medya diyetleri ve hipoglisemi dediğimiz şeker düşüklüğü. Hepinizin bildiği gibi günümüzde sağlıklı yaşam koçları, sağlıklı yaşam diyetleri popüler oldu. Doğru, haklı. Herkes yürüyor, koşuyor, kilo vermek için, güzel görünmek, fit görünmek için çabalıyor. Abi tabii bunun da bazen aşırıya kaçılıp yan etkilerini görüyoruz. Bu nedenle bu konuyu konuşalım istedik. Ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Viktor Frankl'ın bir güzel sözü var. Diyor ki, hayatta kalmak için bir yaşama sebebi beslemelisiniz diyor. Evet, Fatma Hanım, isterseniz bu sözle başlayalım. Bu söz konusunda ne diyeceksiniz? Daha sonra da hipoglisemi nedir, çeşitleri nelerdir? Buyurun.
Yani sanıyorum kendi mesleğim üzerinden gideceğim. Yani insanlara bir yol göstermek sanıyorum kendim için en büyük şey. Onların iyileştiğini görmek, işte bu yolda onlara eşlik edebilmek. Kendi açımdan çok güzel bir yolculuğun içerisinde olduğumu düşünüyorum açıkçası. Umarım herkes de kendine göre bir yolculuk bulmuştur.
Evet. Yani beslenme deyince illa gıda değil, sevgi, saygı değil mi? Güzel şeyleri paylaşmak da insan ruhunu beslemektedir.
Tabii. Seanslar,
Evet. Peki gelelim
seanslar genelde terapi gibi.
Evet. Sosyal medya diyetleri diyelim. Çok popüler. Televizyonlarda, internette, cep telefonunda. Önce isterseniz bu konuda ne diyeceksiniz? Biraz abartılı mı oldu, kontrolsüz mü? Biraz fazla mı ticarete döküldü? Ne diyeceksiniz? Buyurun.
Şimdi modernleşmeyle beraber zaten insanoğlu artık bir gerçekten kilo üzerine çok ciddi sorunlar yaşıyor. Çünkü artık bir mucize gibi mesela yemeğe parmağını şıklatıp ulaşabiliyorsun. Yani böyle bir durumda hareket yok vesaire derken hepimiz kilo almaya çok meyilli haldeyiz. Genetik faktörler de artık hani çok fazla insanların sayıların çok artmasıyla beraber genetik faktörler de çok yayılmaya başladı. Ve obezite de çok aşırı derecede yaygın durumda. Şimdi herkes bundan bir pay çıkarmaya çalışıyor. E, sosyal medyada en çok gördüğüm şeylerin başında işte bir atıyorum 40 kilo veriyor kişi ve sonra çıkıyor diyor ki ben 40 kiloyu verirken şu kürü şu kadar yaptım diyor mesela.
Evet.
Çok büyük bir ilgi görüyor çünkü kişi aslında başarmış, öyle değil mi? Yani 40 kilo dediğiniz şey az bir kilo değil ki bunun daha fazla kilolarını veren kişiler var.
Evet.
Ya da işte hemen işte doğum yapıp doğumdan sonra hemen bir 20 kilo verdim, işte kilomu çok hızlı verdim vesaire gibi durumlar söz konusu olmuş oluyor. İnsanların da işte bu kişi nasıl yaptı ben öğreneyim durumu söz konusu. Haliyle bu kişiler de bunları çok güzel kullanıyor. Yani diyor ki işte bir haftalık şu kürü yaptım. Ya da atıyorum işte bir hafta boyunca aralıklı oruç yaptım. Ya da atıyorum işte bu kiloyu verirken sürekli işte sabah aç karnına işte sirkeli su içtim vesaire gibi. Hani bir şekilde ama o nedense sürekli her hafta değişiyor. Yani mutlaka bir kür var ortada. Ve bu şekilde insanlara yani bilgi veriyormuş gibi görülüyor. Aslında bilgi verilmiyor. Daha çok hani bu durum kullanılıp kendi popülaritesini artırıyor. Şimdi bu kesim ayrı. Bir de mesleğini kötü kullanan kişiler var. Özellikle sosyal medyada bunu çokça görüyorsunuzdur. Yani belli bir okul okumuş, şimdi diyetisyenler içerisinde de var, doktorlar arasında da var vesaire. Bunları biz sosyal medyada çok fazla maalesef.
Maalesef. Evet.
Zaten bir işin okulunu bitirmiş olması, işte uzmanlığını almış olması o kişinin iyilik ya da kötülük anlamında bir şey yaratmıyor. İyilik kötülük insanın içinde olan bir şey. Var olan mesleği kötüye kullanmak açısından sosyal medyada bunu çok fazla görüyoruz. Çok fazla insan var. E, insanlar da o kişinin uzmanlığına güvenmek istiyor. Yani tamam gidip atıyorum işte 40 kilo veren bir kişiyi dinlemek istemiyor ama uzman yani hani diyetisyen sonuçta bu diyetisyenin söylediği şeyi de dinlemek istiyor haliyle ya da doktorun söylediği şeyi de dinlemek istiyor. Ama işte diyet dediğimiz şey o kadar kişisel ki inanın hani bir kişi sabah 6'da kahvaltı yapar çok iyi gelir. Kimisi de saat 1'de kahvaltı yapar ona çok ayrı gelir. Yani saatler bile o kadar değişiyor ki insan hayatında. Ya da atıyorum işte bir öğünde yumurtayla peyniri aynı yiyen kişide hiçbir şey olmaz belki ama başka bir kişide olabilir mesela. O yüzden hani böyle parmak izi kadar o kadar farklılıklar var ki. O yüzden birisinin çıkıp ortada işte siz şunu yemeyin demiş olması atıyorum işte belki 5-6 kişiye iyi gelirken arka taraftaki 5-6 kişiye iyi gelmiyor ama. Ve bu durum maalesef ki çok düşünülmüyor. Yani nasıl olsa bunu iyi görünen kişiler var. E, iyi olan kişi de hemen yorumlarda yazıyor malum. Biliyorsun bizim halkımız böyledir.
Evet.
İşte bir şeyden memnun kaldıysa hemen yorumlarda ay ben bunu yaptım çok iyi geldi bana diyor.
Ya da atıyorum işte öbürü diyor ki evet ben bunu çok iyi yaptım, işte şuna çok iyi geldi diyor. Ama diğer tarafta sorun yaşayan kişi atıyorum belki böbrek ağrısı çekiyor ama çıkıp orada yazmıyor onu. Halbuki yaptığı şeyden dolayı belki o kürü kullandı diye böbrek ağrısı çekiyor. Ya da atıyorum işte vücudunda sivilcelenmeler oldu. Belki karaciğer toksitesi yaşıyor, farkında değil mesela. Bunu o diyete bağlamıyor. Gidip orada yorum yazmıyor. Kimse bunu görmüyor. Ama iyi olanları herkes görüyor. İşte bu yüzden de böyle bir popülarite var. Mesela işte belli bir doktorun etrafında gördüğünüz gibi bir kümelenme söz konusu. Onun tam tersini söyleyen başka bir doktorun etrafında kümelenme söz konusu. Çünkü o söylenilen kişiden iyi sonuç alanlar onun etrafında toparlanıyor. Diğeri de aynı şekilde öbürünün etrafında toparlanıyor.
Evet, maalesef.
Ve bu şekilde popülarite artıyor.
Takım tutar gibi oluyor biraz, fanatikleşiyor.
Evet, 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 aynen öyle. Aslında bu sosyal medya diyetisyenliği, sosyal medya doktorluğu bir yandan da aslında son bulmalı diye düşünüyorum. Çünkü ortaya bir şey atılıyor ve ama bu kişi çoğunlukla iyi geldiği kadar kötü de geliyor maalesef. Ama bu konuda tabii ki çok daha fazla bir şey yapamıyoruz. Gerçi Sağlık Bakanlığı artık bu duruma bir el atmış durumunda. Bakalım sonuç ne olacak? Biz de bekliyoruz.
Evet. Hayır, zaten son dönemde hekimlikte, sağlıkta biliyorsunuz çok merdiven altı tedaviler başladı. Ee, özellikle sığınmacılardan sonra çok farklı boyutlarda sağlıkta hekim, hemşire, diş hekimi, teknisyenler yani kontrollü şekilde sağlık üretiyorlar, ticaret yapıyorlar.
Maalesef. Evet, evet,
Bunu da belirtmek istedik.
maalesef.
Evet, şimdi tabii ki çok acımasız diyetler var. Siz de bahsettiniz. İnsanlar eziliyor, büzülüyor, sararıyor, soluyor.
Evet.
Tabii ama en büyük belirti bizim de konumuzun başlığı hipoglisemi, yani şekerin düşmesi. İsterseniz buraya girelim. Nedir, nasıl gelişir? Belirtileri nelerdir?
Şimdi hipoglisemi durumu şunu ifade eder. Şimdi kan şekeri değerinin 70 miligram bölü desilitrenin altına düşmesi olarak ifade edilir ama bu etkiler birçok kişide değişkenlik gösterir. Yani bazı kişilerde 80'in altına düştüğünde de aynı hipoglisemi etkileri görülebilir. Bazılarında da bu ancak 50'ye ya da 60'a düştüğünde bu etkiler görülebilir. Yani kişiden kişiye çok farklılık gösterir ama biz genel anlamda kan şekeri değerinin 70 miligram bölü desilitrenin altında olması durumu olarak bunu açıklıyoruz.
Evet.
E, olarak da seçenekler olarak da şöyle düşünelim. Yani hipoglisemi normalde bir tanı aslında ama bir de bunun bir başka şeyi var, durumu var. Tokluk hipoglisemisi durumu. Aslında hipoglisemi açlık durumunu ifade eder. Ama yemekten hemen sonrasında oluşan bir tokluk hipoglisemisi, yani reaktif hipoglisemi durumu da söz konusu. Mesela bu diyetlerde en çok görülen şey, daha doğrusu bu diyetleri belli süre yapıp hani uzun süre kendinde kendini hiç düşünmeden böyle diyetlerin içerisine atan kişilerde daha çok gördüğümüz şey reaktif hipoglisemi durumu.
Çünkü normal hipoglisemi aslında daha çok diyabetli bireylerde görülür. Yani normal insanlarda biz aslında hipoglisemi çok nadir olarak görürüz. Eğer kişide bir çok ciddi bir karaciğer sirozu yoksa ya da hepatit yoksa ya da atıyorum işte bir pankreasta aşırı insülin üretimine sebep olan insülinoma tarzı bir işte kanser durumu yoksa hani biz kişilerde genellikle görmüyoruz. Ya da kişi böyle aç karnına çok yoğun, ağırlıklı çalışan bir egzersiz programına katılmıştır. Ancak öyle hipoglisemi durumu söz konusu olabiliyor. Ama reaktif hipoglisemi durumu bu durumlardan tamamen bağımsız yemekten sonra hemen oluşuyor. Şimdi yemekten sonra hemen oluşmasının temelinde aslında mide problemleri ya da yanlış gıda seçimi vardır. Ya bu yüzden de bu tarz diyetleri yapanlar, yani böyle çok ciddi detoks diyetleri yapanlar ya da ne bileyim kalori sayarak diyet yapan insanlar var. Atıyorum işte biliyorsunuzdur klasik Türk kahvesi, kahvaltısı yumurta, peynir, zeytinden oluşan bir kahvaltıdır. Bunun kalorisi ortalama 400-500 kalori ise adam diyor ki işte ben 400-500 kalorilik bunu yemeyeyim de yine 400-500 kaloriye denk gelen bir meyve suyu, işte yanında bir poğaça tercih edeyim diyor ama baktığınızda kalori aynı mı?
Evet.
Aynı, değişen bir şey yok. Ama bunun mide sisteminden geçip kana hızlı karışma durumunu ekarte ediyor insanlar. Ne oluyor bu durumda da? Tabii yemekten sonrasında hemen bir hipoglisemi durumu, yani kan şekerinin ikinci saatten sonra 70 miligramın altına düşmesi durumu söz konusu olmuş oluyor. O yüzden bu genellikle sıkça gördüğüm şey aslında bizim reaktif hipoglisemi durumu. Hatta hastanede bana en çok başvuran bölüm dahiliye bölümünden gelen reaktif hipoglisemi hastaları. İşte genelde OGTT testlerine bakılıyor. İkinci saatlik tokluk şekeri 70 miligramın altına düşüyor. Ya da kişi atıyorum işte hiç OGTT bakılmıyor ama önce bir açlık şekeri bakılıyor. Örnek veriyorum açlık şekeri 90 çıkıyor ama ikinci saat tokluk şekeri kişinin 70 civarında çıkıyor. Zaten normalde açlığın tokluktan düşük olmaması gerekir. Daha yüksek olması gerekir. Ama kişi öyle bir besleniyor ki ya da öyle bir sindirim sistemi süreci gerçekleşiyor ki kişinin tokluğu açlığından daha düşük hale gelmiş oluyor. İşte biz de bütün bunları aslında kendimiz yapıyoruz. Yani reaktif hipogliseminin temelinde bizimle ilgili bir sorun var. Yemekle, gıda ile ilgili bir sorun var maalesef.
Peki hangi diyet modelleri bu hipoglisemiye bahsettiğimiz sorunları oluşturuyor? Bu konudaki çalışmalarınız nelerdir?
Yani şimdi şöyle, Hı hı.
Seyircilerimize bilgi vermemiz lazım, uyarmamız lazım çünkü.
Tabii şimdi dediğim gibi hani kalori sayılır ya kalori sayılarak yapılan diyetler bunun başında geliyor. Herhangi bir diyet şekli, hangi diyet olursa olsun, Akdeniz diyeti olsun, işte ketojenik diyeti olsun, ondan sonra işte vegan diyetler olsun, vejetaryen diyetler olsun, bunların temel noktasında yatan şey aslında çok düşük kalorili bir diyet sistemi ve diyetin içerik kısmı. Yani diyetteki aşırı aşırı şekilde basit şeker tüketimi, bir de aralıklı oruçla beraber bunları birleştirerek yapıyorlar. Aralıklı oruç artı basit şeker tüketimi, yani çok uzun süreli bir açlık durumu söz konusu. Bir de üzerine Doğru düzgün bir protein alımı söz konusu değil, bir lif tüketimi söz konusu değil, doğal sağlıklı yağları tüketmek söz konusu değil. Böyle bir durumda da ne oluyor? Reaktif hipoglisemi gerçekleşiyor. Biz bunları daha çok besin anamnezlerinden yola çıkarak görüyoruz. Yani kişi bana geliyor, ben direkt kişinin hani kan değerlerine bakıyorum ama kan değerlerinde bana direkt reaktif hipoglisemi tanısıyla gelmeyen kişiler de çok fazla var. Biz bu kişileri daha çok hani anamnez kısmından, kişinin belirtilerinden yola çıkarak ben kendim bu kişide acaba reaktif hipoglisemi olabilir mi diye gönderdiğim çok da kişi var. Yani doktora gönderiyorum, ben size böyle böyle bir durum olduğunu düşünüyorum diyorum. Gidiyoruz, testi yapıyorlar. Zaten bakıyoruz ki aslında reaktif hipoglisemi durumu söz konusu.
Bir de zaten sadece sağlıklı insanlar değil, hastalığı olan şekeri, kilosu, obezitesi, hipertansiyon olan hastalarımız da var.
Dediğim gibi,
Yani bunlar da işin içine giriyor.
evet.
Maalesef ticari anlamda bunlar da yanlış yönlendiriliyor diye ben düşünüyorum. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Tabii ki. Tabii şimdi bugün insanlarda aslında temel noktada bizde sorun var. Biz istiyoruz ki odak nokta hep zayıflık. Ama ben zayıflarken işte benim tansiyonum var mı? Ne bileyim karaciğer sorunum var mı? Böbrek sorunum var mı? Vitamin, mineral benim vücudum tutuyor mu mesela? Ben bunların hiç düşünmeden tabii ki bütün bunlar söz konusuyken kişi bunları ekarte ediyor.
Geçirmiş ameliyat var mı? Ailede bir genetik hastalık var mı? Değil mi?
Diyor ki işte bilmem ne kişisi işte bir haftalık detoks paketi veriyor. Şimdi detoks paketini alıyor, uyguluyor ama benim tansiyonum ne oldu mesela o süreçte? Ya da benim bilinmeyen belki böbrek sorunum var. Yani o kadar kürlerle, sürekli sıvı detokslarla ben böbreğimi yoracaksam o zaman bunu yapmamalıyım demiyor. Düşünmüyor bu kısmı. Sadece diyor ki ben detoksu alayım, bir haftada 5 kilo vereyim. Böyle bir durum maalesef mümkün değil. Zaten normalde bu kadar kilo verilmesi uygun bir şey değildir. Bağışıklık sistemi de düşüyor bununla beraber. Böbrek çok fazla yoruluyor, karaciğer çok fazla yoruluyor. Ama bütün bunlar tabii ki ekarte edilerek asıl noktayı zayıflık. Yani herkes zayıf olmak zorunda, herkes şu kadar sürede kilo vermek zorunda gibi algılanıyor. Ama öyle bir durum yok, olmamalı da zaten.
Peki o zaman sosyal medya diyetlerinin güvenilirliği konusunda ne diyeceksiniz? Yani tabii genel büyük çok bir önemli bir yüzdede verip de kötülemek doğru değil ama sanki çok da sıkıntı var gibi. O kadar çok bilgi kirliliği var ki Fatma Hanım, yani kitaplar yazılıyor, programlar yapılıyor televizyonlarda, radyo programları yapılıyor.
Evet,
Herkes yani bu konuda uzman.
maalesef.
Ve bunları dinleyen de inanıyor. Ne diyeceksiniz? Haksız mıyım?
Gerçekten herkes uzman <laughs> bu arada. Yani buna inanılmaz derecede şaşırıyorum. Hatta şey de var yani 2 aylık bir yerden işte bir sertifika alıyor ve sonra kendisini diyetisyen ya da işte beslenme uzmanı olarak hani lanse ediyor ve insanlara Gerçekten çok biliyormuş gibi bu süreci anlatıyor da yani ve inandırıcı bir şekilde de anlatıyor.
Evet.
Aslında kötü olan da o, hani o kadar inandırıcı, o kadar kendisi inanmış bir şekilde anlatıyor ki karşı tarafında buna inanmasını sağlıyor. Mesela piyasada en büyük sorunlardan bir tanesi öğün tozları. Yani çiğneme refleksi neredeyse ortadan kalkacak. Sürekli bir kür verme durumu var. Yani o sebzeyi karıştır, bu sebzeyi karıştır, bunu öğün olarak kullan. Ya da işte biz size siz yemek yemeyin, biz size işte proteini, karbonhidratı, yağı aynı şeyin içerisinde kullanalım. Siz onu işte suyla karıştırın, öğün olarak tüketin mesela. Yani hipogliseminin, özellikle reaktif hipogliseminin en büyük şeylerinden, durumlarından bir tanesi bu. Sebeplerinden bir tanesi bu. Bir kere mideden geçişi çok hızlı oluyor, direkt bağırsağa geçiş yapmış oluyor. Böyle bir durumda hemen kana karışıyor ve hemen kan şekerini de düşürmüş oluyor. Çünkü bir anda kana karışırsa ve bir anda kan şekeri yükselirse pankreas ne yapacak? Tabii ki çok fazla insülin salgılatıyor ve anında da onu düşürüyor. Ve sonrasında da biz reaktif hipoglisemi durumunu yaşıyoruz. Ama bu durum hani insan ya daha doğrusu bizim toplumumuz açısından bu duruma hiç bakılmıyor. Öğün tozu mu var? Tamam, ben evden çıkarken işte bir 5 dakika ayırıp kahvaltı yapmayayım. Aman ben öğün tozunu alayım çıkayım diyor mesela. Ya da atıyorum işte kür, aman ben işte salatalığı, domatesi bilmem ne şey yapayım, blender'a atayım, işte hemen bir bıçaktan geçireyim, hemen giderken içeyim mesela. Ne oldu bizim çiğnemeyle uyarılan hormonlarımız? Leptin hormonu nasıl uyarılacak mesela böyle bir durumda? Mümkün değil ama piyasa artık buna yönlendiriyor. Yani piyasa diyor ki siz yemek yemeyin, şunu alın, neredeyse hani artık bir hap alacağız <laughs> ve çıkacağız, o durumdayız artık yani. Ama kür olay.
Yani artık fast food da şey oldu. Hızlandı, sanallaştı değil mi?
Evet, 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 aynen öyle.
Yani yani neredeyse artık sanal karnımızı doyuracağız programlarla, o hale geldi. Peki e, Fat, Fatman bu arada bir de tabii yanlış uygulamalardan bahsettiniz ama e, dikkat etmesi gereken hastaların tabii ki bu hipoglisemiyle beraber görülen belirtilerde, bu aşırı diyetlerde neler öneriyorsunuz?
Neredeyse o haldeyiz. Evet. Hı hı. Hı.
Ne yapmak lazım?
Şimdi öncelikle zaten kişinin bu belirtilerin farkında olması gerekiyor. Yani önce biz zaten açlıkla beraber bir soğuk terleme durumu söz konusu. Benzimiz bir solur. Ondan sonrasında da böyle bir mide bulantısı, baş dönmesi, ellerde özellikle böyle bir titreme durumu söz konusu olur. Bunun daha ilerisi de bu arada bilinç bulanıklığı, bayılma durumuna gelmiş oluyor. O noktaya gelmeden kişinin bunun farkına varması gerekiyor.
Burada isterseniz müsaadenizle bir girmek istiyorum ama bir de o noktanın bir de başka boyutu var.
Öncelikle bu konuda. Hı hı, tabii ki.
Travmalar düşüp kafa travmaları, kırıklar, en çok onunla da karşılaşıyoruz biliyorsunuz.
Tabii. Evet, aynen. Her şey olabilir.
O arkasından zincirleme rahatsızlıklar meydana geliyor.
Evet, her şey olabilir. Hı hı.
Evet.
Ya kişi bunu algılayamayabiliyor aslında. Hani geçer diyor mesela. Çok üzerine düşmüyor. Ama Gerçekten yanlış yapılan, çok düşük enerjili bir program yapılmış olması, bir de böyle sıvı ağırlıklı bir program yapılmış olması kişiyi gerçekten bilinç bulanıklığına kadar götürebiliyor. O yüzden kişilerin bu konuda çok bilinçli olması gerekiyor. Böyle bir şey başladığı andan itibaren diyeti hemen sonlandırıp sonradan tekrar normal bir beslenmeye geçiş yapması gerekiyor. Şimdi normal beslenme derken bizim aslında normal sindirimimizin bir süreci var. Yani önce ağzımıza alırız bir ürünü. Mekanik sindirim dediğimiz ağızda bir sindirme işlemi. Yani onu parçalama işlemi olmak zorunda. İşte karbonhidratların bir kısmı ağızda sindirimle başlıyor. Daha sonra biz onları mideye gönderiyoruz. Sonra midede bir kimyasal sindirim gerçekleşmeye başlıyor. Sonra daha sonrasında bağırsakta gerçekleşiyor ve yaklaşık 3-4 saatten sonra, hatta 4. 5. saatte tamamen kana karışmış oluyor bu durum. Ve biz eğer bir şeker düşüklüğü yaşayacaksak bunu 4. 5. saatten sonra yaşamış olmamız gerekiyor. Çünkü ancak o zaman bitmiş oluyor bu süreçler. Ama biz o kadar yanlış şeyler kullanıyoruz ki bu ikinci saatte başlamış oluyor. Hemen kana karışıyor, hemen işte insülin yükseliyor, hemen sonrasında kan şekeri düşüyor gibi. Peki biz bunu nasıl düşürebiliriz? Yani biz bu süreci, sindirimin sürecini nasıl uzatabiliriz? Öncelikle çiğneme. Çok fazla çiğneyeceğiz. Yani ağzımıza bir 20 dakika o şeyi gönderene kadar çiğnememiz gerekiyor ki asıl mekanik parçalama gerçekleşmiş olsun. Bunun dışında da öğünün içeriği çok önemli. Bir de bizdeki en büyük yanlış, yine dediğim gibi kalori sayıyoruz ya biz, hani total kaloriye bakıyoruz aslında.
Evet.
Total kaloriden ziyade, evet total kaloriye tabii ki bakacağız. Tabii ki çok önemli ama öğünün içeriği çok önemli. Yani ben her bir öğünümü dengeli almak zorundayım. Ben sadece öğlen öğünümü dengeli aldım, akşamı da meyve suyuyla geçireyim dersek yine olmuyor bu durum. Ne yapacağız?
Evet.
Ben sabah kahvaltısında bir protein almam gerekiyor. Protein dediğim nedir? İşte yumurtadır, peynirdir. Faydalı yağ grubundan işte zeytindir, avokadodur, cevizdir, bunlardan bir tanesini almam gerekiyor. Lif olarak sebze eklemem gerekiyor. Böyle dengeli bir kahvaltı yapıp onu uzun vadede çiğneyerek öyle mideye göndermeliyim ki bu süreç yavaş işlesin ve benim istediğim 4. 5. saatte artık bu durum son bulsun. Yoksa hani bu şekilde pastadır, hamur işleridir, ondan sonra poğaçalardır, böreklerdir. Tabii ki bunları çok fazla tükettiğimiz zaman ne olmuş oluyor? Olabildiğince hızlı bir sindirim gerçekleşiyor ve biz bu 4. 5. saate kalmadan yükseltiyoruz. Sonra da düşürüyoruz kan şekerini.
Evet. İşte burada ben biraz önce bahsettim. Hani haftanın sözcüğü olarak onu aldım. Panmedikalizm diye bir sözcük var. Siz de biliyorsunuzdur.
Hı hı.
Bu filozof André Comte Sponville'ın ortaya attığı kaygı ve kavram sonucu şöyle diyor.
Hı hı.
Sadece hastalıklarımızın idaresini değil, aynı zamanda yaşamlarımızı ve toplumlarımızın yönetiminde tıbba devretme eğilimi gibi bir toplumda tüm dünyada böyle bir algı var. Güzel hayat, huzurlu hayat, <laughs> çok hazlı bir hayat, çok sağlıklı bir hayat diye abartıyoruz.
Hı hı.
Ve böyle olunca da diyet de işin içine giriyor.
Böyle bir şey Evet.
Haksız mıyım?
Doğru, doğru, çok haklısınız. Yani keşke dünyada böyle bir şey olsaydı ama böyle bir şey yok. Yani hiçbir şey %100 mükemmel gitmeyecek hayatımızda. Bu diyet modellerini de biz anlatıyoruz ama robot gibi bir insanın her zaman her şeyi ritüel bir standarda koymasını zaten beklemiyoruz hiç kimseden. Ama bu 80'e 20 kuralı diye bir kural vardır.
Evet.
Biz bunu diyet programlarımızda çok uygularız. Hani deriz ki mesela bir kişi hayatı çok sosyal olarak çok aktifse eğer, diyoruz ki en azından haftanın 5 günü kadar bu ideal sisteme bir uyum sağlayalım. Vücudumuzun hormonları bir dengede dursun. Hani yapacağımız hafta sonuki kaçamakları zaten vücut tolere etmiş olacak. Zaten normal şartlarda bizim vücut bazal metabolizma hızımızın işte %25'i kadar bir kalori artışını vücut zaten tolere edebiliyor bu arada. Yani biz onun üzerine çıktığımız için aslında kilo alıyoruz. Ama işte bu hayatı dengelemek çok önemli bir şey, çok değerli bir şey. Biz istiyoruz ki her şey mükemmel olsun, her şey mükemmel gitsin. İşte hafta sonu bir gün bozdum diye bütün her şey bitti. Hayır, öyle bir dünya yok. 5 günümüz vardı çünkü. <laughs> 5 gün uyguladık. Çok da güzel gitti sistem. Her şey de yolundaydı. Vücut da bu rahat etti zaten. Bir sorun da yok. 2 günde tolere eder zaten. Sorun olmaz. Önemli olan bu dengeyi kurmak.
Hele cumartesi hafta sonu geldi mi vur patlasın çalınsın eğlence mekanları, değil mi? Pazar günü istirahat, çok fazla uyumak ya da kalkıp spor yapmamak.
Evet, evet.
Hepsini dengelememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Diyetle, sporla, değil mi?
Kesinlikle.
Müzikle, eğlenceyle, sanatla.
Kesinlikle. Çok haklısınız.
Peki Fatma Hanım, çok güzel bir program oldu. Ben sizin son sözlerinizi alayım.
Yani
Kültür panomuzda programı kapatacağım. Çok sağ olun.
çok teşekkür ediyorum.
Diyetisyenler gününüz tekrar kutlu olsun. Tüm Türkiye'deki diyetisyen kardeşlerimizin, meslektaşlarımızın günü kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Herkese de sağlık diliyoruz. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de buradan bütün meslektaşlarım Diyetisyenler Günü'nü kutluyorum. Bana bugün burada konuşma fırsatı verdiğiniz için de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar şimdilik.
Evet, peki. Tekrar görüşmek dileklerimizle.
Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. İzmir'e selam ve sevgiler. Değerli Kanal B izleyicileri, Kültür Panomuzla programımızı kapatıyoruz. Kitap olarak Öngörülmeyen Bir Dünyada Yaşamak, Frederic Lenoir'ın, çeviren Murat Erşen, İş Bankası Kültür Yayınlarından bu bahsettiğimiz konuları, işte medikal anlamda insanların artık pan-medikalizme yöneldiği, sağlığı bile artık bir haz gibi görüp abartıldığı bir dünyadan bahsediyor kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Konser olarak tabii İzmir'den bir konser, Koray Avcı'nın Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda 8 Haziran'da 21.15'te. Tiyatro olarak da Hayrola Kayrola Ferhan Şensoy oyunu Metin Zakoğlu ve Şebnem Köstem oynuyor. 10 Haziran 10.30'da, 8 Haziran 21.15'te de seyredilebilir. Saygılarımız ve sevgilerimizle görüşmek dileklerimizle.